Herkese merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli omlet tarifi paylaşacağım. Yağ koyduğumuz tavada kapya biber ve yeşil biberi soteliyoruz. Farklı bir kapta yumurta, karabiber, tuz, soğan, maydanoz, dereotu ve sütü iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra biberlerin üzerine döküyoruz. Altı iyice piştikten sonra başka bir tava yardımıyla çeviriyoruz. Omletin öbür tarafı da pişince servis tabağına alıyoruz.